Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Aydınlık bir odada iki duvarın kesiştiği köşede zayıf, yaşlı bir adam yatıyordu cümlesinde arkadaşlar kesmekten kesişmek türemiş yapıdadır. B. Sürekli telkinlerle bir kişinin bilinçaltına bir takım inançlar, duygular yerleştirilebilir. Telkinden telkinler, telkinler ile derken arkadaşlar burada çekim eki aldığını görüyoruz. Yapı ne yapmamıştır arkadaşlar? Değişmemiştir. Yani basit yapıdadır. Kurşun vınlayarak gidip bahçedeki ağaçlardan birine saplanmıştı derken vından vınlamak, vınlamaktan vınlayarak derken arkadaşlar yine yapım eki aldığını görüyoruz, türemiştir. on iki parmak bağırsağındaki yara bir türlü kapanmayınca ameliyata razı oldu ifadesinde yara sözcüğü yardan yara derken arkadaşlar yapım eki almıştır, türemiştir. Milli şairler camiaların millet haline geldiği zamanlarda ortaya çıkar derken gelmekten geldiği dıktık eki sıfat fiil ekidir, ayrıca bir yapım ekidir. O yüzden türemiş yapıdadır. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi sadece basit yapılı sözcüklerden oluşmuştur? A. Yırtmamaya çalışarak özenle açmaya başladı kağıdın yumuşak katlarını derken arkadaşlar açmaktan açma derken çalışmaktan çalışarak derken yapım eki aldığını görüyoruz. B. Kuş bacaklarını kullanarak kaymaya çalışıyordu adamın avuçlarında ifadesinde arkadaşlar. Kullanmaktan kullanarak yine kaymaktan kayma derken arkadaşlar yapım eki aldığını görüyoruz. Bir güvercin pencerenin pervazına oturdu, üç beş dakika durdu pencerenin kenarında ifadesinde tüm sözcüklerimiz anlamını korumuştur arkadaşlar. Herhangi bir yapım eki almamıştır. O yüzden hepsi basit yapılı sözcüklerdir. D. Bu kez umut güvercinin yüreğinden çıkmış adamın yüreğine çöreklenmişti ifadesinde çörekten çöreklenmek derken türemiş yapıdadır. Güvercini göğsüne bastırdı, canının içine gömdü sanki derken arkadaşlar basmaktan bastırmak yine türemiş yapıda olduğunu görüyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış sözcükler yapılarına göre ikişerli gruplandığında hangisi dışarıda kalır? Bakalım tasarı meclisten geçecek mi? Geçer herhalde. Birkaç ay önce de Fransız Akademisi Fransızcaya giren bazı yabancı sözcüklerin karşılığını bulup ilan etti. Resmi gazetede bir kararname yayımladı bu konuda. Şimdi arkadaşlar ilan etmek yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiildir. Kararname yine iki ismin birleşimiyle oluşmuş birleşik bir isimdir arkadaşlar. Yani yapı bakımından birleşik yapıdadır. Yayımlandı. Yaymaktan yayım, yayımdan yayımlamak derken arkadaşlar türemiş yapıda olduğunu görüyoruz.
Fransa'dan Fransız, Fransızdan Fransızca derken arkadaşlar türemiş yapıda olduğunu görüyoruz. İkişerli gruplandırıldığında bakalım ifadesi arkadaşlar fiil çekim eki aldığı için basit yapıdadır. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu düzeylerdeki sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yolunu beklerken daha dün gece, kaçıyorum bugün senden gizlice, kalbime baktım da işte iyice, anladım ki sen de herkes gibisin. Yolunu ve kaçıyorum sözcükleri yapısına göre basittir. Evet arkadaşlar basittir. Yol sözcüğünün kökü yoldur. Yoldan yolu belirtme hal eki almıştır. Yolun derken yolun u kaynaştırma ve belirtme hal ekini, iyelik ve belirtme hal ekini aldığını görüyoruz. Yani çekim eki almıştır. Basittir. Yine aynı şekilde kaçmaktan kaçıyor, kaçıyorum derken fiil çekim ekini aldığını görüyoruz. Gizlice sözcüğü yapıca basittir. Sözcüğümüzün kökü gizdir. Gizliden gizli, gizliden gizlice derken iki tane yapım eki almıştır, türemiştir. Kalbime sözcüğündeki e eki yönelme durumu ekidir. Kalpten kalbim, benim kalbim, kalbim e derken yönelme hal eki almıştır. Gibisin sözcüğü isimden fiil türeten yapım eki almıştır. Sözcüğün kökü arkadaşlar gibi, gibiden gibisin derken fiilden türeyen bir yapım eki almıştır yargısı yanlıştır. Anladım sözcüğü yapısına göre basittir. Sözcüğümüzün kökü anlamaktır. Anlamaktan anladı, anladım derken fiil çekim eki ve şahıs eki aldığını görüyoruz. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi basit yapılı bir sözcüktür? Yazmanın güçlüğü yetenekli olma zorunluluğundan gelir. Yazmak gerçekten doğuştan gelen bir yetenektir. Şimdi güçten arkadaşlar ne olur? Güçlü olur. Güçlüden güçlük olur arkadaşlar. Güçlük derecesi dediğimizde. Sözcüğümüzün kökü yetenektir. Yetenekten yetenekli türemiştir. Yazmaktan yazı, yazıdan yazmak derken arkadaşlar yine ek, e, yapım eki aldığını görüyoruz. Doğmaktan doğuş derken türemiş yapıdadır, yapım eki almıştır. Ancak gerçek sözcüğü kök halindedir arkadaşlar. Ve dendan çıkma hal ekini aldığını görüyoruz. Yani çekim eki almıştır. Basit yapıdadır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede yüklem fiilden fiil yapma eki almıştır. Büyükçekmece birden göründü. Sözcüğümüzün kökü nedir arkadaşlar? Görmektir. Yani fiil köktür. Görmekten görünmek derken fiilden fiil yapım eki aldığını görüyoruz. İkinci cümlede üçüncü tekil iyelik eki almış sözcük vardır. Üçüncü tekilimiz neydi arkadaşlar? Oydu. Yerleri bilmemenin gizi belirdi derken arkadaşlar, yerleri bilmemenin gizi derken gizden gizi, neyin gizi? Onun gizi derken arkadaşlar İyelik eki aldığını görüyoruz. Üçüncü tekil şahsa ait. Üçüncü cümlede fiilden isim yapma eki almış sözcük bulunmaktadır. Sultan Süleyman'ı olan bir yerin büyük bir hanı var ifadesinde arkadaşlar. Burada olmaktan olan arkadaşlar, olmak fiil köküdür. Olmaktan olan derken arkadaşlar fiilden isim yapım eki almıştır. Dördüncü cümlede yalın halde kullanılmış bir sözcük vardır. Han değil başkaca bir dünya İskender'in askerini barındırır derken dünya arkadaşlar yalın haldedir. Beşinci cümlede hem iyelik hem hal eki almış sözcük yoktur. Onun da içinde küçük bir han, iki cami, bir çarşısı var. Onun içi derken arkadaşlar içten içi derken iyelik eki aldığını görüyoruz. Yani iyelik eki almış, hem iyelik hem hal eki almış sözcük yoktur derken içinde derken bulunma hal ekini almıştır. Yani iyelik ve hal eki alan sözcük bulunmaktadır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı yapıdadır? Orman müthiş bir hızla yanarken küçük bir serçe yolundaki gölden gagasının arasına su alıp ormanın üzerine bırakıyor ve tekrar göle uçuyormuş. Şimdi yanmaktan yanar, yanarken derken arkadaşlar zarf fiil ekini almıştır, zarf yapmıştır. Yoldan yolu, yolunda, yolundaki göl derken arkadaşlar sıfat yapan ki ekini almıştır. E, yapı anlam değişmiştir arkadaşlar. O yüzden türemiştir. Bırakmak arkadaşlar. Bırakmaktan bırakıyor derken fiil çekim ekine yer verilmiştir. Basit yapıdadır. Sözcüğümüzün kökü ormanın yanmasını çaresizlikle izleyen hayvanlardan biri. İzden arkadaşlar izlemek, izlemekten izleyen derken arkadaşlar yine yapım eki aldığını görüyoruz, türemiştir. Söndüreceksin. Hayvanlardan biri gülümseyerek şöyle bağırmış. Ne o serçe, ormanı birkaç damla suyla mı söndüreceksin? Serçe cevap vermiş. Benim elimden gelen budur. Sönmekten söndürmek, söndürmekten söndürecek derken yapım eki ve çekim eki almıştır. Yapı bakımından türemiştir. Hangisi farklıdır diye sorduğu için bırakıyor sözcüğü basit yapıdadır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcük isimden isim yapım eki almış ve cümlede sıfat olarak kullanılmıştır. Padişahın bu mağaranın çevresinde eşsiz bir hazine gizli derken arkadaşlar sözcüğümüzün kökü eştir, yani isim köktür. Eşten eşsiz derken arkadaşlar isimden isim yapım eki almıştır.
İkinci sözcük ünlü düşmesi nedeniyle bitişik yazılan yardımcı fiille yapılmış birleşik bir fiildir. Adamlarınıza emredin, hazineyi buldurun. Sözcüğümüz arkadaşlar emir ve etmek eylemleriyle oluşmuştur. Emretmek derken i sesi düştüğü için bitişik yazılmıştır. Birleşik bir fiildir. Üçüncü sözcük fiilden isim yapım eki alarak türemiş bir isimdir. Dep Depşelem, ihtiyar bilgenin bu sözleri üzerine rüyasını anlattı. İhtiyar, bilgenin sözünü ettiği hazine, Depşelemene düşünde vaat edilen hazineydi derken arkadaşlar, bilmekten arkadaşlar bilge, bilgeden bilgenin, yani bilmek fiil köküdür. Fiilden isim yapmıştır arkadaşlar. Dördüncü sözcük belirtme durum eki almış ve yapıca türemiş bir isimdir. Geldiler, aramaya başladılar gömüyü. Şimdi gömmekten gömü derken arkadaşlar nedir benim için? Yapım ekidir arkadaşlar. Gömmekten gömü, Ü, Y burada kaynaştırmak, Ü belirtme hal ekidir. Yani belirtme durum eki almış ve yapıca türemiş bir isimdir arkadaşlar. Beşinci sözcük fiilden fiil yapım eki almış türemiş bir fiildir. Ee, olmaktan oluşmak, oluşmaktan oluşan. Sözcüğümüzün son hali arkadaşlar fiil değil isimdir arkadaşlar. Yani olmaktan oluşmak, oluşmaktan oluşan derken buradaki an eki sözcüğü sıfat yapmıştır. Yani isim görevinde kullanılmıştır. Türemiş bir fiildir demek yanlış. Türemiş bir isimdir diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu cümledeki numaralanmış sözcüklerin yapı özellikleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Böylesine güzel ve modern bir şehrin sokaklarında yalın ayak, başı çıplak çocukların olması bu kente hayranlık duymamı engelleyemedi ifadesinde. Böylesine sözcüğü birleşik yapıdadır arkadaşlar. Bu ve öyle sözcüklerinin birleşimiyle oluşmuştur. Çocuklar, sözcüğümüzün kökü çocuktur. Çocuktan çocuklar çekim eki almıştır. Çoğul eki almıştır. Yapı bakımından basittir. Engelleyemedi. Olumlusunu düşünün arkadaşlar. Engelleyebildi. Ebilmek fiili, yeterlik fiili, yani kurallı birleşik fiildir. O zaman sıralamamız arkadaşlar ne olacak? Birleşik, basit, birleşik. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Boyu kısa adamın arabası süratle önümüzden geçti. Bu cümledeki altı çizili söz grubuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Söz grubundaki tüm sözcükler basit yapıdadır. Boydan boyu kısa sözcüğü arkadaşlar kısmaktan kısa şeklindedir. Adam, adamın basit yapıda, araba basit yapıdadır. Ancak kısa türemiş yapıda olduğu için hepsi basit yapıdadır yargısı yanlıştır. Sıfat grubundaki boyu sözcüğü iyelik eki almıştır. Boyu, kimin boyu? Onun boyu derken Üçüncü tekil şahıs iyelik ekini aldığını görüyoruz. Yapı bakımından kurallı birleşik sıfat içerir. Ee, nasıl adam? Boyu kısa adam derken arkadaşlar kurallı birleşik sıfattır. Tamlayan ve tamlanan ekleri çekim ekidir. Evet, adamın arabası derken arkadaşlar çekim ekidir. Adamın sözcüğü tamlayan eki almıştır. Adamdan, adamın, arabadan, arabası derken arkadaşlar tamlayan ekini aldığını görüyoruz. Tamlayan ekleri ve iyelik ekleri de birer çekim eki olduğu için D seçeneğini de doğru demiştik zaten. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde deyimi oluşturan sözcüklerde türemiş yapılı sözcük yoktur? A. Çoluk çocuk açıkta kaldılar fabrika kapanınca ifadesinde açıkta kalmak derken arkadaşlar açmaktan açık, açıkta derken nedir? Birleşik yapıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. B. Okuldaki bütün öğretmenlere yağcılık yaparak sınıf geçmeyi planlıyordu. Yağcılık yapmak, yağdan yağcı, yağcıdan yağcılık derken nedir? Sözcüğümüz türemiş yapıdadır. Ona güvenip iş verebilirsiniz. Tuttuğunu koparan bir delikanlıdır derken tutmaktan tuttuğu dık dık eki arkadaşlar sıfat fiil ekidir, yapım ekidir. Koparmaktan koparan derken yine bir kere kopmaktan koparmak, koparmaktan koparan iki tane yapım eki almıştır, türemiştir. Takım kazanınca zevkten dört köşe olmuştu. Zevkten dört köşe olmak, zevk, zevkten derken ayrılma hal eki, dört basit halde, yalın halde, köş, köşe derken yine yalın halde olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbiri yapım eki almamıştır. Deyimi oluşturan tüm sözcükler basit yapıdadır arkadaşlar. Yüzüne karşı söyle, arkasından atıp tutma adamın derken atmaktan atıp derken zarf fiil eki, tutmaktan tutma derken olumsuzluk ekini almıştır arkadaşlar. O E seçeneğindeki sözcüklerimizde de türemiş yapılı sözcük bulunmaktadır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.